Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz oto teyp tanıtımı. İnternet üzerinden satın almış olduğumuz e, for X marka teybimizin tanıtımını gerçekleştireceğiz. İsterseniz e, zaman kaybetmeden başlayalım. Teybimiz bu şekilde for X marka X beş yüz on D S P model. E, çalıştıralım. Kontağa bağlı zaten. Kontağı bir kere çevirdiğinizde gördüğünüz gibi animasyonlu bir şekilde açılıyor. Normal şu an e, U S B modunda. Modlarımız şu düğme üzerinden sağlanıyor. Buraya bastığımızda A U X. Şurada A U X girişi var. A U X girişiyle, A U X kablosuyla telefonunuz üzerinden bağlantı kurabilir ve her türlü medyayı oynatabilirsiniz. Buradan bir kere daha bastığımızda Bluetooth'a bağlanıyor. Bluetooth'a daha sonra değineceğim. Radyo. Radyo kısmı normal F M radyo üzerinde sağlanan bilgiler. Yani burada şu B N D tuşuna bastığımızda otomatik, e, hafızayı alıyor. altı kanaldan üç farklı favori modu var. Yani on sekiz kanal hafızasını alabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi şu an kanalları tarıyor. Bunu kendiniz yapmak isterseniz de hemen göstereyim. Şurada birinci kanal mesela. Şurada ileri geri fonksiyonları var. Bu ileri bastığımız zaman birinci kanala gidiyor. Örneğin bu kanalı beğendik. Bu kanalı kaydetmek istediğimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı burada nümerik fonksiyonlar var. Yani bunlar favori listeleri. bire bastığımızda şu an kanalımızı kaydetti. İkinci sıraya kaydedelim. Mesela bu kanalı ikinci sıraya alalım. Bu şekilde yanıp söndüğünde hafızaya almış demektir ki şöyle göstereyim. Bakın birinci sırada seksen sekiz nokta beş Özlem F M kaydedildi. İkinci sırada bu C G N Türk kaydedildi. Burada üçüncü kanal var. Üçüncü kanalda böyle bastığınızda bu yanıp sönmeyi gördüğünüzde hafızaya almış demektir. Bu şekilde, e, ilerliyor. Radyo üzerinde, e, ayarlara bakalım. Çalan bir, e, kanal açalım. Evet. Umarım telif yemeyiz. Şöyle şey yapalım. Evet, ayarlara bakalım. Audio, yani, e, ayar menüsüne girmeniz için, fonksiyon menüsüne girmeniz için şuradaki düğmeye basabilirsiniz. Burada menüler var. Burada menüleri ayarlayabiliyorsunuz. İlk başta audio'dan başlıyor. Audio bu sub, subwoofer level. Ee, bu eğer amfi kullanıyorsanız, arabanızda amfi varsa bunlar amfi ayarları. Benim arabamda amfi yok. O yüzden buradaki ayarlar yapsam bile etkili olmuyor. Ama siz amfi kullanıyorsanız eğer sizde etkili olacaktır. Burada hazır equalizer ayarları var. Şu an ben naturalde kullanıyorum. Bu gayet güzel performans veriyor. Burada pop da var, klasik var, rock var. Bunları değiştirdiğiniz zaman sese zaten bunlar etki ediyor. Ee, yaptığınız eylemler. Örneğin şöyle biraz sesini açalım. Radyoda duyulabilmesi için.
Piyano edebiyatının seçilmiş eserlerini klasik müzikseverlere sunmak üzere Piano Forte her pazartesi saat dokuzda T R T Radyo üçte.
Bakın caza çektim. Ses biraz daha arttı. Tiz arttı. Bunlar kullandığınız sisteme göre, donanıma göre size daha iyi performans sunacaktır. Bu süper bas. Burada basa yoğunlaşıyor mesela. Burada kullanıcı, yani user görüyorsanız burada ayarları kendiniz yapabiliyorsunuz. İnce ayar. Ben dediğim gibi burada kullandığım için ben böyle bırakacağım. Loud. Bu gürültü. Yani çalan müziğin eğer sesi az geliyorsa bu müziğin gürültüsünü arttırıyor. Bunu açtığınız zaman ses daha gürültülü çıkıyor. E, bu ayarda, natural ayarda e, bu fonksiyon desteklenmiyor. Onu belirteyim. Yani burada açsanız bile gürültü çıkmıyor. Öyle söyleyeyim. Burada bas ayarı var. Yani burada ince ayar yapıyorsunuz. Dediğim gibi.
T R T Nağme.
Sesi kısalım. Baskı yapmasın arkada. Evet, şöyle
Bir solistten şarkılar.
audio'da kalmıştık. Bas ayarı artı yedi eksi yedi şeklinde ayarlanabiliyor. Yani bunu böyle çevirdiğinizde eksi yedi, böyle çevirdiğinizde artı yedi.
Merhaba değerli dinleyiciler. Solistimiz Mehsem Özşimşir'den
Bu middle merkez ayarı. Yani bu da sese etki ediyor. İnce ayarı bulmak için bu ayarı değiştirebilirsiniz. Ben ikide iyi performans alıyorum. Bu sizin sisteminizde farklılık gösterebilir. Bu zaten tiz ayarı, bunu biliyorsunuz. Balans. Yani bu sesi sol tarafa, bu da sağ tarafa veriyor hoparlörleri. Fader'da sağ tarafa, sağ ön tarafa, bu da sol tarafa veriyor, sol ön tarafa veriyor sesi.
Bu Audio R S T yaptığınız ayarları resetlemenize yarıyor. Yani buna bastığınızda tüm yaptığınız ayarları sıfırlıyor. Fabrika moduna döndürüyor. Audio'dan sonra geri çıktığımızda şu B N D geri ok tuşu var. Bu geri çıkmaya yarıyor. Yani yaptığınız işlemde geri çıkmak için bunu kullanabilirsiniz. X-Over, e, dediğim gibi bu X-Over, S-Data bunlar, e, amfi gerektirdiği için ve bende amfi bulunmadığı için, e, bu ayarları yaptığım zaman etki etmiyor zaten. Ama içeriğini göstereyim. Burada araba tipini seçebiliyorsunuz. Arabanızın tipi küçük, orta ya da büyük, e, bir boyuttaysa araba tipi buradan gerekli ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Burada pozisyonları var. E, yine bu kullanıcı ayarı, e, gerektiriyor. Dediğim gibi ben bunları şu an resetleyebiliyorsunuz yine. Ben de amfi olmadığı için bu ayarları, e, ayarlamayacağım. Bu clock saat. Saat destekli teybimiz. Burada C L K F R M T yazıyor. Yani bu saat formatı. on iki saat mi yoksa yirmi dört saat, e, formatında mı kullanmak istiyorsunuz? Onu ayarlıyorsunuz. Ben yirmi dört saatte kullanıyorum. C L K E D C yani bu clock adjustment, yani bu saat ayarı. Burada girdiğinizde saati ayarlayabiliyorsunuz. Bu, bu şekil böyle yaptığınızda ileri geri gidiyor. Buna bir kere dokunduğunuzda dakikayı ayarlıyorsunuz. Bu da böyle ayarlanıyor. Yaptığınız zaman orta tuşa bastığınızda ayarı kaydediyor. Burada date form, yani bu tarih formatı. Tarih, gün, ay, gün, ay, yıl. Bunu değiştirdiğinizde tam tersi ay, gün, yıl şeklinde değişiyor. Zaten iki formatı var. Gün, ay, yıl olarak kullanılması daha iyi olur. Kafa karıştırmaz. Date set'te tarih ayarı. Yani burada tarihi ayarlıyorsunuz. Ee, bugün ayın yirmisi. Düzeltelim. yirmi Ekim iki bin yirmi dört. Tüm ayarları yaptığınızda zaten böyle. Saat ayarımız bu şekildeydi. Evet, bir sonraki ayara geçelim. Animasyon. Bu animasyon ayarı, e, benim hoşuma giden bir özellik. Normalde siz açtığınızda kapalı durumda olacaktır yüksek ihtimal. Burada on beş saniyede bir, otuz saniyede bir, bir dakika, yani bir dakikada olacak şekilde iki dakika ve dört dakika. dört dakikaya kadar ayarı var. Örneğin siz on beş saniyede ayarlı bıraktığınızda ekranda her on beş saniyede bir animasyon döngüsü girecektir rastgele. Yani ekranda şekiller çıkacaktır. Onu birazdan göstereceğim.
E, animasyon demo modu. Bu demo modu e, fabrika çıkışında yani e, kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Yani kapalı durumda olması daha iyi. Yani bu açıldığı zaman bunu kapatması biraz e, sıkıntılı olabiliyor, zor olabiliyor. Demo modu yani teybin fabrika çıkış ayarında kullanılması ayarını sağlıyor. O yüzden zaten geldiğinde de devre dışı olacaktır. E, açılmamasını tavsiye ederim. Tuner. Bu e, radyoda yani F M radyodaki ayarları ayarlamamızı sağlıyor. Stereo. Stereo ayarı yani bu yayın kalitesinin e, daha net, daha kaliteli olması için stereo. Eğer e, dinlediğiniz istasyon stereo destekliyse zaten şurada S T yazıyordur. Bu ayarı görüyorsanız, bu yazıyı görüyorsanız yayınınız stereodur. Bunu e, mono da yapabilirsiniz. Hemen göstereyim. Mono yaparsanız ses kalitesi bozulacaktır. Yani daha düşük olacaktır. Tek kanaldan gelecektir ses. Bakın S T yazısı gitti monoya çektiğim zaman. Bunu stereoda bıraktığınız zaman dinlediğiniz yayın stereo ise böyle bu şekilde e, S T yazısını göreceksiniz. D X e, bu bulunduğunuz bölgede yani bulunduğunuz şehirde e, radyo istasyonlarının daha kapsamlı bulunmasını sağlıyor. Yani bu mesafeyi uzatıyor. Yani daha uzun mesafelerde yayın e, istasyon bulunmasını sağlıyor. Bunu lokale çevirirseniz yani bu ayarda tutarsanız sadece bulunduğunuz şehirde, bulunduğunuz bölgede olan istasyonları bulacaktır. Yani bunu bu şekilde D X'te bırakmanız daha iyi, sağlıklı olur. Yolda giderken, uzun yola giderken diğer e, radyo istasyonlarını bulmaya olanak sağlıyor. R D S on. Yani bu R D S e, ekranda radyo dinlerken dinlediğiniz radyo istasyonunun bilgilerini, radyonun istasyon ismini, çalan şarkı bilgisi varsa onu, o bilgileri gösteriyor. Bakın şu an ekranda yazı geçiyor. Örneğin farklı bir radyoda bakalım buna. Şöyle
Evlilik yıldönümü.
bakın şu an Ses F M'e bağlandık. Bu Uşak'ın re-, yerel radyosu. Bakın hızlı bir şekilde geçiyor. Gayet güzel bir özellik. Benim sevdiğim bir özellik. Ee, R D S olması radyolarda yani teyplerde güzel bir özellik. T A off yani bu trafik anons. Bunu açtığınız zaman örneğin uzun yolda giderken, farklı bir şehre giderken, e, trafik anonsları varsa otomatik olarak radyonuzda yayın kesilir ve anons geçilir. Örneğin, e, beş yüz metre ileride yol çalışması var, dikkatli gidin gibisinden otomatik radyo anons geçer ve tekrar istasyona geri döner. A F bu alternatif frekans. Örneğin dinlediğiniz radyonun, e, Yani T R T F M dinliyorsunuz, örnek vereyim. T R T F M'in bildiğiniz gibi e, birden fazla alternatif frekansı var. Siz dinlediğiniz e, bu yayını yolda giderken eğer bozulmaya başlarsa sizi hissettirmeden, fark ettirmeden bir sonraki otomatik frekansı buluyor. Yani daha kaliteli frekansa geçiriyor. Siz e, T R T F M'e ya da farklı bir radyoya eğer, bakın az önceki animasyon geçti gördüğünüz gibi, o e, şekilde dinlemeye devam edebiliyorsunuz. Bu o işe yarıyor. Devam edelim. Rec, e, off, yani bu bölge seçimi. Bulunduğunuz bölge, e, eğer yurt dışındaysanız yurt dışına göre ayarlarsanız bulunduğunuz bölge yurt dışı radyolarını hafızaya alacaktır. Yani e, istasyonlarda onu göreceksiniz. Biz şu an Türkiye'de olduğumuz için zaten kapalı durumda olması normal. P T Y program tipi. Bu kullanılan pek bir özellik değil. Yani ben en azından e, dinlediğim radyolarda, istasyonlarda bu özelliğe rastlamadım. Bu program tipini seçiyorsunuz burada. Çeşitli e, ayarlar var. Yaklaşık otuza yakın ayar var. E, zaten burada seçtiğinizde böyle gösteriyor. Burada ayar yaptığınızda arkada ses gidebilir. Bakın gördüğünüz gibi çeşitli ayarlar var. Çocuk, finans. Evet, bu P T Y'de e, bu ayarı yarıyor. Area. Yani bu Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri yani Yüzey, Asya, Rusya, Avrupa. Biz Avrupa bölgesinde olduğumuz için Avrupa'da olması daha iyi olur. Display, Spektrum, yani bu e, çalan müzikte şu e, şey vardır bilirsiniz, şöyle hareket eder, onu e, destekliyor. Bu açık durumda olduğunda bu, bu şekilde e, gösteriliyor. Eğer destekliyorsa, teybin modeli destekliyorsa ekranda görünür. I D üç Tech, U S B'de, S D kartta, e, Bluetooth modunda çalan şarkı bilgisini, detaylı sanatçı ismi, albüm bilgisini göstermeye yarıyor. Mod Cell, yani bu e, ışıkların modunu seçtiğimiz ayar. Burada üç farklı ayar var. Bu bildiğiniz e, R G B modu, yani klasik kırmızı, yeşil, mavi, turuncu ışıkların yandığı bölüm. Bunu değiştirmek isterseniz burada ikinci geçtiğinizde bakın, e, her ton için şurada dikkat ederseniz şöyle, e, bir ışık geçiyor alt taraftan. Dikkatli görülüyor mu? E, şurada dikkat ederseniz şöyle alt tarafta bakın ışık geçti.
üç tane ayarı var. Bu da versiyon, teybimizin versiyonu. Versiyon bir nokta sıfır D S P. Ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, diğer modlara geçelim ve hızlı bir şekilde videomuzu e, sonlandıralım. Radyomuz dediğimiz gibi bu şekilde. S R C tuşundan mod değişimi yapılıyor. Bakın şu an U S B'ye geçtik. U S B modundayız. U S B modunda hemen hızlı ayarları e, gerçekleştirelim. Bu e, bir numaralı tuş şarkıyı durduruyor. Pause gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Buna bastığınız zaman şarkı çalmaya devam ediyor. iki numaralı tuş e, çalan şarkının ilk on saniyesini gösteriyor. Yani intro modu olarak geçiyor. Bakın ekranda da göreceksiniz şimdi. on saniye gelince bir sonraki şarkıya geçecek. Geçti. Üçüncü bölüm, üçüncü düğme. Buna bastığınızda bu çalan şarkıyı tekrar etme ayarı. Yani buna bastığınızda şu an çalan şarkı tekrar edilecek. Buna bir kere basarsanız bütün klasörü tekrar edecek. Dördüncü bölüm e, R D M, yani bu rastgele, random e, olarak geçiyor. Çalan şarkıyı, dinlediğiniz şarkı radyolardaki gibi rastgele çalmaya geçecektir. Bakın burada kendiniz bastığınızda şarkılar arasında atlamalar olacaktır. Gördüğünüz gibi. Bunu kapatmak için bir kere basmanız yeterli. beş ve altı numaralı düğmelerse on şarkı ileri on şarkı geri olacak şekilde dizayn edilmiş. Buna bastığınızda beş numaraya bastığınızda gördüğünüz gibi on şarkı geri gidiyor. Bu şekilde bastığınızda da altıya bastığınızda da on şarkı ileri gidiyor. Ee, buradaki fonksiyonlar bu şekilde. Bluetooth, e, Bluetooth'a geçelim. A U X, Bluetooth. Bakın Bluetooth e, bu şekilde gerçekleşiyor. Şu an Bluetooth'ta tabi arkada e, daha önce bağlamıştık. Onu iptal edelim. Sıfırdan gösterelim isterseniz. Bluetooth'umuz, e, yani telefonunuzda Bluetooth açtığınız zaman Bluetooth ekranınızda e, şöyle görünecek. X beş yüz on D S P olarak görünecek. Buna bastığınızda zaten B T on yazacak ekranda. Medya oynatalım. Kendi kanalımızda, yani benim kanalımda bir en son videomuzu açalım. Telefondan da sesi arttıralım. Cihaz gayet güzel. Evet, oturuyor. Evet, şu an düğmeye bastım. Kamerayı açtım mesela. Şöyle kamerası açıldı. Ben e, iPhone kullanmadığım için e, benim için de farklı bir Medya oynatması da bu şekilde. Aynı şekilde e, telefon üzerinde Bluetooth bağlantısı olduğunda gelen aramaları da e, yani telefon karşı taraf sizi aradığında Bluetooth'la gelen bağlantıları da yine teybiniz üzerinden Bluetooth görüşmeleri yapabiliyorsunuz. Bu da e, karşı taraf sizi aradığında Bluetooth modundaysanız yine arayan kişinin telefon numarası teybin ekranında gösteriliyor. U S B modunda ya da farklı bir modda olun, Bluetooth'unuz açık olduğunda ve telefonunuz Bluetooth'a bağlıysa e, arama geldiğinde otomatik olarak e, ekranda arayan kişiyi görebileceksiniz. Yani bunun için Bluetooth'a bağlı olmanıza gerek yok. Bluetooth dışındaki herhangi bir modda da e, gelen aramayı görebiliyorsunuz. S D kart girişi var burada. Buraya S D kart takabiliyorsunuz şu küçük bölmeye. Turuncu bölüm telefonu şarj etmeye yarıyor. Eğer e, U S B kablonuz varsa telefonunuzla uyumlu kabloyu, U S B kablosunu bağlayıp telefonunuzu buradan şarj edebiliyorsunuz. E, burada koruma kapağı var. Burası zaten böyle dışarıdan da bu şekilde görünüyor. İttirdiğiniz zaman açılıyor burası. A U X girişi burada. Evet, bu, e, U S B modundan Bluetooth moduna geçişi sağlıyor bu düğme. U S B modundaysanız Bluetooth'a kısaca daha hızlı bağlanmak için bu düğmeyi kullanabilirsiniz. Şuradaki düğmede bir kere bastığınızda mutu alıyor. Yani tamamen sessiz alıyor ve ekran bu şekilde yanıp sönüyor. Son olarak teybimiz kumanda destekli. Yani teybimizin kumandası var. Kutusundan kumandasıyla birlikte geliyor. Evet, e, teybimizin genel olarak özellikleri, anlatımı bu şekildeydi. E, elimden geldiğince, mümkün olduğunca detaylı anlatmaya çalıştım. E, videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.